Merhaba arkadaşlar, B C Crypto YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Sui'den airdrop alabilmek için Sui cüzdanı içinden bazı işlemler yapacağız. Airdrop yapacağı kesin olan bazı Sui projelerine katılacağız. Sui ile ilgili daha çok içerik gelecek. O yüzden kanalımızı takip etmeyi ve videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Öncelikle bir Sui cüzdanı indirelim. Açıklamalar bölümüne Sui Wallet indirebilmeniz için bir link bıraktım. O linkten cüzdanınızı indirip kurabilirsiniz. Cüzdan kurma prosesi aynı şekilde işliyor. Cüzdanı yeni indirenlerin şimdi yapacağım bu uyarıyı dikkate almasına gerek yok. Hali hazırda Sui cüzdanı bulunanlar cüzdanınıza giriş yapın. Buraya tıklayın. Cüzdan versiyonunuzun güncel halinin bu şekilde olması gerekiyor. Eğer değilse silip tekrar kurun. Şimdi işlemler için Sui coinlerine ihtiyacımız var. Bunları Sui'nin Discord'undan temin edeceğiz. Açıklamalar bölümüne Sui'nin Discord linkini bıraktım. Sui'nin Discord'una katıldıktan sonra Developers bölümünden Testnet Faucet'e gelin. Buraya ünlem Faucet bir boşluk bırakın ve Sui cüzdan adresinizi yapıştırıp yollayın. sıfır nokta bir Sui kısa sürede cüzdanınıza gönderilecek. Sui coinlerinizi aldıktan sonra Sui cüzdanınıza gelin. Buradan Apps'e tıklayın. Bu bölümden de Mint N F T'ye tıklayın. Bazen böyle bir hata veriyorsa sanırım bu Sui ağının yoğunluğundan kaynaklanıyor. Hata almadıkça bu N F T'lerden birkaç tane mintleyin. Bunları N F T bölümünde görebilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Example N F T olarak gözüküyorlar. Burada da çeşitli oyunlar var. Sui Copy, Copy A I, Sui seksen bir doksan iki şeklinde. Bunlar testnet aşamasındalar. Bunlarla ilgili de video çekeceğim. Daha sonra Coins bölümüne tekrar gelin. Eğer daha önce stake yapmadıysanız sizde burada bir yerde stake butonu olacak. O stake butonuna basın. Buradan istediğiniz herhangi bir validatörü seçin. Select Amount'a tıklayın. Buraya istediğiniz bir Sui miktarını yazın. Daha sonra Stake Now'a tıklayın. Coins bölümünde stake işleminiz tamamlandıktan sonra burada stake işleminizi görebilirsiniz. Şu an ağda bir sıkıntı var. Stake yapmayı daha sonra tekrar deneyin. Cüzdanın içinde yapacaklarımız bu kadar. Şimdi Sui ağında bir launchpad olan Clutchy'den testnet'te bir launchpad'e katılacağız. Linki açıklama bölümüne bıraktım. Linkten bu sayfaya yönlendirileceksiniz. Öncelikle Connect Wallet'a tıklayın ve Sui Wallet'ınızı seçin. Burada Ancient Dynasties Thumb Wars isimli bir oyunun testnet N F T'si launch ediliyor. Bunları ve bunun gibi örneklerini mint etmemizin iki sebebi var. Öncelikle bu projeleri testnetlerinde mint ettiğimizde mainnet'e geçtiklerinde whitelist ya da free mint hakkı elde etmemiz gibi bir durum var. Ya da N F T'lerini doğrudan cüzdana airdrop bile yapabilirler. İkinci sebep ise testnet aşamasında olan Clutchy, Blue Move gibi platformları kullanmış oluyoruz. Bu platformlar gelecekte kendi tokenlarını çıkardıklarında platformlarını kullandığımız için buralardan airdrop alabiliriz. Şu detayları da vereyim. Toplam arz yedi yüz adet. Mint ise iki saat yirmi sekiz dakika sonra başlayacak. Ücreti sıfır nokta sıfır bir Sui. Bunu mintlemeyi unutmayın. Biraz önce Blue Move'u da söyledim. Dün Sui Gods'un, bugün de DinoSui'nin testnet mintlerini hem Twitter'dan hem de Telegram'dan duyurdum. Burada Sui Gods'unkini görebilirsiniz.
Burada da Dino Sui'ninkini. Bu tür fırsatları kaçırmamak için Twitter ve Telegram kanallarımızı takip edin. Gelelim bir diğer airdrop fırsatına. Buna da kolayca katılabilirsiniz. Aptos ve Sui'de bulunan farklı projelerin Galxe O A T'larını toplayarak airdrop alacağız. Linki açıklama bölümüne bıraktım. Burada on yedi farklı O A T var. Bunlardan on bir ve daha fazlasını toplayanlar token, O G, whitelist gibi çeşitli ödüller kazanacaklar. Burada da bunu açıklamışlar. O A T'ların hepsi sosyal medya görevleri içeriyor. Sıkıntı çıkaracak bir tek şu var. Onu da göstereyim. Bunun problemi de bu Coming Chat'in Discord'unun olmaması. Bunu alamasanız bile diğerlerinden on bir ve daha fazlasını topladığınızda bu O A T'ı almaya hak kazanıyorsunuz. Bu O A T dört ve dokuz Şubat tarihleri arasında mintlenecek. Bunu mintlemeyi unutmayın. Çünkü bu O A T'a sahip değilseniz diğerlerinin hiçbir önemi kalmıyor. Son olarak Sui ağında çıkacak Quick to Earn N F T projesinden bahsedeceğim. Aslında bu projenin adı Sui Apes. Ben bu projenin bayağı hype kazanacağı düşüncesindeyim. Tabii ki siz kendi araştırmanızı yapın. Çünkü yanılabilirim. Bu projenin crew görevlerini yerine getirerek whitelist ve O G rollerini kazanmaya çalışacağız. Şöyle göstereyim. Çok fazla görev var. Ama bir bu kadar daha vardı. Onları ben yerine getirdim. O görevlerin birçoğu sosyal medya göreviydi. Görevleri yerine getirerek X P kazanıp levelinizi arttırabiliyorsunuz. yedi ya da sekizinci level ulaştığınızda whitelist rolünü alıyorsunuz. Ben whitelist rolünü alabildim ama hangi level olduğunu tam hatırlamıyorum şu an. Level ona ulaştığınızda O G rolünü, level on yediye ulaştığınızda ise Alpha Tester rolünü alabilirsiniz. Aldığınız her rolün farklı ödülleri ve katkıları var. O G ve Alpha Tester rolünün getirileri daha fazla tabii ki de. Bu Crew platformuna ulaşabileceğiniz linki açıklama bölümüne bıraktım. Birkaç farklı adet airdrop fırsatı gösterdim sizlere. Umarım kazançlı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.